Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir turnuvaya katıldım. İsmi Mustafa Arena. Mustafa yazdı bu turnuvayı. Evet, şu anda ilk maçımı yapacağım. Evet, ben de hemen yapıp evet başladım. 2,5 dakika süremiz var. 2,5 pardon. Evet, şu anda en sonuncuyum ama moralimi hiç bozmuyorum. Ben biraz sonradan geldim. Ondan biraz yani sıkıntı. Evet, onu almayacağım tabii ki. Arkadaşlar umarım benim için iyi bir maç olur. Şu sohbeti kapatın. Nereden kapatılıyordu bu ya? Neyse.
Hakikaten bana da bir mesaj geldi yukarıdan. Sohbeti kapatma.
Sıralamayı.
Sohbeti kapatamıyorsun kardeşim.
Ben sıralamaya geçtim oradan. Ya.
<laughs>
Tamam, o fili vermeyeceğim. Bugün vermeyeceğim.
İyi tamam kardeşim ya, sen bilirsin ya.
Arkadaşlar o sırada bunu söylemek için tam zamanı geldi arkadaşlar.
Bize mi gıcıksın ya?
Videoma ve Mustafa'nın kanalına lütfen abone ve like atın. Her videomda like istiyorum.
Arkadaşlar bakın yukarıdan benim kanalımın ismi çıkacak i butonunun yanından, tamam mı? Oradan hemen benim kanalıma da abone olursanız çok sevinirim.
Evet. Ve ikimizin kanalı.
Ben de güzel satranç videoları çekiyorum. Bu arada ben kanalımın adını değiştirdim. LİCHESS Club koydum. Yiğit'inkiyle aynı ama farklı.
Nasıl?
Benimkine bakarsanız görürsünüz. Yiğit'inki Lichess Culup ya. Benimki de LİCHESS Club. Culup. Yani sonuçta satranç videosu çekiyoruz veya ben Chess Club mı koysam aslında?
Ha, Culu. Sen bilirsin. Benim için no problem.
Senin için bir no problemse zaten o zaman hiçbir sıkıntı yok. Ben onu niye oraya koydum ki ya?
Umarım benim için iyi bir maç olur. Tek umudum ilk üçe girmek. Arkadaşlar o sırada size bir şey göstereceğim. Şu ilk maç, ilk maçın bitince size bir şey göstereceğim. Böyle Brawl Stars diye bir kulüp var. Orada eğer onlar her gün turnuva düzenliyorlar. Eğer onlara katılırsanız,
Bir de arkadaşlar aynen eğer oradan
eğer o takıma katılırsanız oradan turnuvalar düzenliyorlar. O turnuvalarda ilk üçe girenlere Brawl Stars hesabına 600 bin taş verecek.
hayır, 2000 taş yatırıyorlar. Eğer 3 tane turnuva kazanırsanız 6000 oluyor.
Ha.
Bayağı efsane. Milyar tane mega kutu açıyorsunuz.
Evet. Ya bu fırsat bence kaçmaz. Ben bugün katıldım şu anda. Ya efsane bir fırsat.
Evet, aşağıdan açıklama kısmında URL'si olacak. Büyük ihtimalle Yiğit koyar açıklama kısmına.
Evet, koyacağım.
Oradan mutlaka o kanala katılın. Bayağı efsane bu arada.
Abi ben onu verdim.
Fil beleş. Eyvallah kardeşim. Fil beleş ya. Ne diyorsun sen ya? Fil beleş işte bu. <laughs>
Abi ilk maçtan kötü başladım.
Vallahi ya. Hakikaten Yiğit.
Abi yalnız süreden kazanacağım.
Süreden de kaybedeceksin ki büyük ihtimalle sen. O ne yapıyorsun be Yiğit?
Kardeşim bizde yamuk yok, tamam mı? Ben her türlü koruyacağım o taşı. Sıkıntı.
Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük, sıkıntı büyük.
O zaman ben şuradan da alıp şu taşı feda edeyim. Artı bir mi olacağız?
Eyvallah.
Ne olacağız artık?
Eyvallah. Allah, geri sayımlar başladı. En kritik oyun.
<laughs> Geri sayımlar başladı. Yazık ya. <laughs> 32 saniyesi kaldı. Zaten bu maçı ben her %1 milyar kazanmıştım da. Ha, abi sıkıntı büyük. Dur bir dakika. Baba pro olman lazım yoksa sıkıntı büyük. Tamam, ben şöyle bir ara hamle yapayım, bir bekleme hamlesi. Ha, sen sıkıntıya vereceksin diyorsun. Hayda, tövbe tövbe oğlum. Ne yapıyorsun ya? Deli misin?
Ne yapıyor?
İyi misin acaba? Yiğit, Yigit Hüseyin. Hüseyin, Sayın Hüseyin Duman. Lütfen kendinize gelir misiniz Allah için? Hayır, bunu yaparken amacın neydi? Ben hakikaten anlayamadım. Bittin ki sen. Sen bittin ki şu anda. Sen bittin ki. Hem süreden bittin hem babadan bittin ya abi, sen bittin. Yani bitmiş bir insanın tekisin. Ya oğlum, oğlum yapma oğlum, oğlum. Gıcık ya. Süreden vinemeyeceksin, tamam mı? Süreden pinemeyeceksin, pongamayacaksın. Ha, anca gidersin. Anca beraber, kanca beraber. Kanca beraber, kanca. <gasps> Benim de 30 saniyem kaldı. Yandık, yandık, yandık. Ey maşallah var mı böyle? Ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah var mı böyle? Ey maşallah var mı böyle? <laughs> Coşacağım, coşacağım. Coşma noktasındayım. Abi tam olarak coşma noktasına geldim. Yes, yes, işte bu. Yendim, yendim, yes ve işte budur.
Abi hala en sonuncuyum.
Yendim arkadaşlar. Yalnız
Evet arkadaşlar, kaç dakika geçti o sırada Musti?
bir daha geçmemiştir ya. Galiba bir maça, ama sen istiyorsan risk alma arkadaşlar. İkinci bölümünü hemen arada 5 saniye sonra yayınlıyoruz. Hemen durdurayım.
Evet arkadaşlar. Bugünkü birinci videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.